Seçim sonrası zamlar hakikaten vatandaşın e, belini büküyor. Artık takip edemiyoruz fiyatları gerçekten. Bu da oldukça e, asgari ücretle yüzde sekseni, yüzde seksen beşi ülkenin asgari ücretle geçinmeye çalışıyor biliyorsunuz. Bu da oldukça e, zor şartlarda e, vatandaşı zor şartlarda geçinmeye mecbur bırakıyor. Fiyatları takip edemiyoruz. Motorin fiyatlarını, gıda fiyatlarını, gelen vergi zamlarını artık takip edemez hale geldik gerçekten. Allah sonumuzu hayır etsin diyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı da zamları protesto etti. Ama haberi sonuna kadar takip ederseniz aslında işin ilginç bir tarafı da vardı. İl Başkanı Şenol Aslanoğlu çağrı yapmıştı, protesto edeceğiz diye. O protesto gerçekleşti. Zamları protesto gerçekleşti. Konakta eylem, sendika temsilcileri ve partililer katıldı. Tüm ülkeyi ilgilendiren bir sorun. İl Başkanı bu protestoyu gerçekleştirdi ama haberin sonunda size kısa bir fotoğraf göstereceğim. Lütfen onu da e, takip edin. E, Başkan Şenol Aslanoğlu bir de konuşma yaptı. Gittiler Ahlat'ta kışlık saray yaptırdılar. Saray üstüne saray yaptıranlar şimdi gelmiş motorlu taşıtlar vergisini iki kez vereceksin diyor. Vatandaş çok eskiden aldığı arabayı da satsın istiyorlar. Şimdi olsa alamaz zaten. Bir araba olmuş bir milyon lira. Nereye alınıyor? Benzin, motorin otuz T L'yi geçmiş. Bir günde yüzde yirmi zam yapıyorlar. İstiyorlar ki eskiden alınan emektar arabalardan da insin emekli memur. Sizinin arabalarınızdan diyor Şenol Aslanoğlu. Dinleyelim. Daha sonra sizin ekrana bir fotoğraf getireceğim efendim.
Seçim bitene kadar emeklinin, asgari ücretlinin yanında olan, kapısında yatan, vaatlerle, yalanlarla oy almaya çalışan Adalet ve Kalkınma Partisi seçim bitince emekliye, memura, ücretliye hemen sırtını döndü. Cebindeki üç kuruşu aldı. Vergilerle, zamlarla güya verdiği zamları bile hemen geri aldı. Hayat pahalılığıyla birlikte emekliyi sefalete terk etmeye başladı.
Milyonlardan kuruş kuruş cebinden almaya başladı. Hoş, bu aralar kuruş kuruş değil, beşer altışar alıyor. Aldıklarını yandaşlarına dağıtıyor. Yediler, yediler, ülkeyi bitiremediler. Cumhuriyetin tüm değerlerini sattılar. Har vurup harman yediler, saltanatlarını sürdürdüler. Sattılar, sattılar, yediler, hiçbir şey bırakmadılar. Gördük ki en son veresiye yiyorlarmış. Borçlarını ödeyemiyorlar. Veresiye defterlerini kapatamıyorlar. Anlaşılan borçlarına karşı İzmir limanını peşkeş çekecekler, satacaklar, verecekler. Anlaşılıyor ki bunlar hayırsız evlat gibi anadan babadan kalan ne varsa satıp satıp yiyorlar. Anadan babadan gizli satıp satıp yiyorlar. Yiyin efendiler, yiyin. Duyduğumuza göre sarayın günlük harcaması on beş milyon liraymış. Bu han yağma sizin. Yiyin efendiler, yiyin. Değerli dostlar, bu adaletsizliği yenmek için bir arada olmamız gerekiyor. Bu mücadeleyi hep bir arada vermemiz gerekiyor. Halkımız bu zulme karşı asla yalnız yürümeyecek. Seçimden hemen sonra halka sırtını dönen A K P iktidarına karşı Cumhuriyet Halk Partisi her hak mücadelenizde yanınızda olacak, alanlarda olacak. Bu bir başlangıçtı. Emekliler, işçiler, kadınlar, gençlerimiz hakkını alana kadar mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz. Size söz, hakkınızı alacağız. Size söz, mücadeleden vazgeçmeyeceğiz.